Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor haftayı kayıpsız kapattı. Fenerbahçe Sivas'ı 4-1 ile geçti. Fenerbahçe'nin attığı ilk gol %100 değil %1 milyon offside. Hatta Fenerbahçe defansı gibi geriden çıkıyor forvet oyuncuları. Zannedersin ki defansı Fenerbahçe yapıyor. O derece geriden geliyorlar. Öyle bir offside'ı veremeyen bir hakem var. Hakem demek istemiyorum çünkü değişik bir yaratık bunlar. Öyle bir yaratıklar var. Bugün de o yaratıkların başı istifa etti. Önemli değil, yeni bir kukla bulurlar. Bu memlekette kukla olmak isteyen çok bulurlar. Ellerine geçirirler bir kukla. Onu kullanırlar. Kullandıktan sonra onu da atarlar. Böyle bu düzen böyle devam ediyor. Tabii Sivasspor bir hatalı gol, offside'den gol yedi. Ben üzülmedim. Geçen hafta, ondan önceki hafta Eskişehirspor'u Fenerbahçe sahasında doğramışlardı. Ona da üzülmedim. Neden üzülmediğimi, Sivas ve Eskişehir neden üzülmediğimi, Trabzonspor camiası, Trabzonspor hiç kimse üzülmemiştir. Onlar çünkü yakından biliyor. Malum sebeplerden dolayı, malum olaylardan dolayı olacağı buydu. Siz yani o yüzden bu konuyu fazla deşmeye gerek yok. Galatasaray Konyaspor'u 5-0'la geçti. Ben Konyaspor beni hakikaten şaşırttı. Çünkü Aykut Kocaman'la Konyaspor'un ben puan alacağını düşünüyordum. Demek ki Aykut Kocaman da maçtan önce kadroları eline almayınca, rakibin nasıl oynadığını bilmeyince, rakip futbolcular ayarlı olmayınca 5 tane yiyormuşsun. Öteki türlü olmadı mı maç kazanamıyorsun. Demek ki bunu öğrendi bize Aykut Kocaman. Biz abartmışız. Maç ayarlanmadığı zaman Aykut Kocaman maç kazanamıyor. Bunu öğrendik. Beşiktaş Antep'i yendi 1-0. Zorla da olsa yendi. Tabii Gökhan Töre'nin bir dirseği var. %100 kırmızı kart olması lazım. Hakem bunu veremiyor. Hakemim diye ortada geziyor. Adamım diye ortada geziyor. İnsanım diye ortada geziyor. Gezmemesi lazım. Utanması lazım ama bunlarda utanacak yüz yok. Futbolu yönetemeyenlerde utanacak yüz yok. Bunların nasıl bir adalet anlayışları var bilemiyorum. Bu dünyada hesap verecekleri kimse yok. Hiçbir merci kalmıyor. Yaptıkları ortada. Kimse hesabını sormuyor. Bu dünyada hesap verecek gibi bir kaygıları yok. Benim korkum öteki dünyada hesap vereceklerini de zannetmiyorlar. Nasıl bir torpilleri varsa, kim bunlara aklı vermişse öteki dünyada da hesap vereceklerini düşünmüyorlar herhalde. Birileri onlara demiş herhalde siz idare edin, biz sizi orada da kurtarırız. Nasıl bir akıl bize de versinler, bizi de kurtarsınlar. Eğer bunlara o akılları veren varsa.
Allah'ın adaletinden kurtulabileceğini zanneden varsa göreceğiz. Biz hakkımızı helal etmiyoruz. Ben etmeyeceğim. Trabzonspor olarak benim hakkım varsa, ben kendi taraftar olarak bir adaletsizlik varsa, bilinçli bir şekilde yapılmış bir şeyler varsa ben hakkımı helal etmiyorum. Onlar da biz ne yaşamışsak beterini yaşasınlar. Ben bunu söylüyorum. Her zaman da söyleyeceğim. İnanan, gücüne güvenen varsa, bu adaletten kurtulabileceğini zanneden varsa yapmaya devam etsin. Mahkemeye Kübra'da hepsiyle teker teker hesaplaşırız. Tabi Trabzonspor 3-2 yendi. Biz yenildiğimiz zaman zaten agresifiz, hani üzüntülüyüz. 3-2 yendi, gene üzüntülüyüz. Çünkü biz 3-2 yendik ama Sivasspor'un 4 tane %100 pozisyonu var. Onları atsa 6-3. Onlar bizi yeniyor. Defans evlere şenlik bir defans. Kalede yine Fatih'le başladık. Savunmanın sağında Bosingwa, Belkalem ve Medyani beraber oynadı. Solda Constant. Tabii Constant Milan'da da sol bek oynadığı için bu maç sol bek oynandı. Ama Constant şunu dedi: beni bir daha sol bek oynatmayın. Ben sol bek oynarsanız, çağırırsanız beni sol bek gelmem. Öyle bir görüntüsü vardı. Çok halinden memnun değildi. Sol bek oynamak istemiyor. Herhalde Ersun Yanal da bir daha onu sol bek oynatmaz. Çünkü çok hatalı işler yaptı. Zaten Trabzonspor sol beksiz oynuyor haftalardır. Sol beksiz oynuyoruz. Yusuf sol beke geçti, hani biraz toparlar gibi olduk ama orada Yusuf'un mevkii değil. Tabii Constant'ı ortada değerlendirmek lazım. Bence ortada daha verimli. O yüzden sol beke başka türlü çözüm aramamız lazım. Gerekirse İsa herhalde sildiler. Vahit Hoca da oynatmıyordu. Ersun Hoca da oynatmıyor. Demek ki onların bildiği bir şey var. İki hoca da oynatmıyorsa İshak suçu biraz da kendinde aramalı diye düşünüyorum. Tabii Fatih Atik'i ortada oynattık. Mehmet Fatih Özer şeklinde ama tabii Fatih yine defans hatalıydı ama defansın hatalı olmasının diğer sebebi de orta sahadan o futbolcular o top oraya nasıl geliyor? Asıl sıkıntı orta sahada başlıyor. Ya Constant ortadayken bence Constant'ı ortada oynatmamız lazım. Hiç oraya Fatih'i orta sahanın ortasına ön libero mevkine bulaştırmanın bir anlamı yok. Zaten nitekim de oynayamadı. Rize'yi biz 3-2 yendik ama Rize zorla yendik diyebilirim. Duran top dışında pozisyonumuz yok neredeyse. İlk golü duran toptan attık. Ve Cardozo'nun yine duran toptan yakaladığı pozisyonlar var. Onun dışında pozisyonumuz yok. Sağda Sefa'yı, solda Yusuf'u izledik. Cardozo yine ileride tek forvet oynadı. Tabii Trabzonspor yabancı sıkıntısından dolayı sağda 5 yabancı ile oynadığı için Bosingwa, Belkalem, Mediani, Constant ve Cardozo ile 5 yapıyor.
Yatabare ve Varis'ten faydalanamıyor ilk 11'de. Bunun için en kısa zamanda bir yerli stoper olması lazım. Yerli stoper olursa o stoper mevkindeki yabancıyı bir şekilde Yatabare ve Varis'i hani takıma monte edebilir ilk 11'e. Çünkü Yusuf ve Sefa hani belli maçlarda iyilerdi. Örneğin Beşiktaş maçında çok kötüydü. Yani Beşiktaş maçında takım olarak çok kötüydük. Beşiktaş maçında Beşiktaş bu sezonun en iyi topunu oynadı. Trabzonspor en kötü top oyununu oynadı. İki tezat karşılaşınca hatalar da üst üste bindi. Maç 3-0 bitti. Hakikaten bizim de psikolojimiz o maçtan sonra 2-3 gün kendimize gelemedik. Dün Rizespor'u yendik ama hani bugün yenilmiş kadar kötüyüz çünkü çok kötü top oynadık. Yani 3-2'lik maç sadece 3 puana sevinebiliyoruz. Ama bu kadar kötü futbol oynamaya Trabzonspor'un hakkı yok. Eğer böyle oynayacaksa zaten şampiyonluğu bırak ilk 4'e bile giremeyiz. Bursaspor bizim önümüzde her türlü bitirir. Toparlanmamız lazım. Hani yerli stoper Trabzonspor'a şart. Ön libero mevkiine bir oyuncu şart. Galatasaray'dan Yekta'nın ismi geçiyor. Kanata da Erkan Zengin ismi geçiyor. Eğer Erkan ismi doğruysa, ki büyük ihtimal doğru, Erkan Trabzonspor için iyi bir transfer olur. Yekta da güzel bir transfer olur. Bir de yerli stoper aldık mı Trabzonspor tadından yenmez. Hatta bilmiyorum, gönlümden geçen Mustafa Yumlu, İsa verip Bursaspor'a üstte bir miktar para da gerekirse Serdar Aziz'i takasına da gitmeli Trabzonspor. Bunun yollarını aramalı diye düşünenlerdenim.